Neeti ve Rajeev tekrar evleniyor. Sanju Neeti ile evleneceği tören alanına gelir. Düğün başlar. Rajeev ve Neeti birbirlerine çelenk takarlar. Peder onlardan el ele tutuşmalarını ister. Neeti, Rajiv'in Pari'nin elini tuttuğunu hatırlar. Neeti, Pari'nin şallarını bağlayacağını söyler. Pari, Neeti ve Rajiv'in evlilik düğümlerini atar. Neeti Pari'ye, düğümü öyle güçlü bağlamasını kimse ilişkilerini bozmamasını söyler. Pari ona, kimsenin asla bozamayacağını söyler. Neeti ve Rajeev ateşin etrafında tur atmaya başlar. Neeti, Sanju'nun kendisini sevip sevmediğini merak eder. Rajiv'in Pari ile evlilik turu attığını hatırlar. Pari, Neeti ve Sanju için dua eder. Daha sonra Sanju, Neti'nin alnına sindur doldurur. Neeti bebeğe, bu Sanju benim ve asla kimseye vermeyeceğim, bana borçlu bu sindurun bedelini ödemek zorunda kalacak diye söyler. Bebe, Neti'ye sarılır ve aferin seninleyim der. Pari, Neti'ye sarılır ve hayalin gerçek oldu der. Neeti evet der. Daha sonra Pari, Neti'ye iyi misin diye sorar. Neeti, evet iyiyim, daha önce hiç bu kadar mutlu hissetmemiştim diye söyler. Pari ona, her zaman mutlu olacaksın, söz veriyorum der. Neeti ona, tüm sözlerini yerine getirdiğini, kendisini mutlu etmek için ne kadar çabaladığını görmesini söyler. Pari ona, onun için çok şey yapabileceğini söyler. Neeti evet, artık kandırılmayacağım der. Pari şok olur. Bebe öğrenmemesi gereken bir şeyi öğrendiğini, ona Pari'nin onun için dans edeceğini söylediğini, Neti'nin düğünü için dans etmesini söyler. Neeti, Pari'nin mutluluğum için dans etmesini istiyorum der. Pari ona, hepimiz senin için özel kılacağız, dans edeceğiz diye söyler. Herkes aynı fikirdeydi. Daha sonra Pari dans gösterisine başlar. Neeti, Pari'nin kendisini çok kandırdığını, artık bu yalanlara tahammül etmeyeceğini düşünür. Babli, Pari ile dans eder. Monty, Sanju'yu piste çıkarır. Pari ile dans eder. Neeti aralarına girer. Daha sonra Neti'nin annesi, Neti'yi odasına götürür ve iyi misin, sorun ne diye sorar ve ona, gözlerin üzgün, acını benden saklayamazsın. Ben senin annenim, beni kandıramazsın diye söyler. Neeti ağlar ve annesine, sana söylersem inanmazsın ve bunun bir rüya olduğunu söylersin, en çok güvendiğim kişi tarafından kandırıldım, Pari beni kandırdı. Sanju ile evlendi, herkes biliyor, herkes bize yalan söyledi, sadece ikimiz bilmiyoruz diye söyler.
Annesi şok olur. Neeti annesi, ne oldu, bir şey mi saklıyorsun, gerçeği sen de biliyor muydun diye sorar. Annesi ağlar ve ona, evet biliyordum der. Bu sırada bebe gelir. Neeti bebeğe, lütfen aramızda kalsın der. Bebe ona, hayır herkesle ilgili hepsi sana yalan söyledi. Bu evde senin iyiliğini isteyen benim. O yüzden benimle iyi konuş diye söyler. Bebe Neti'nin annesine, bunu söylemeni kimin engellediğini sorar. Neti'nin annesi ona Pari'nin adını söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.